Merhabalar, ismim Yıldız Yeşim Kalaycıoğlu, restoratör ve gravür resim sanatçısıyım. Doktor Serdar Çiftçi ve diyetisyen hemşirelerden oluşan ekibin detoks programına katıldım. Düzenli yürüyüş, verilen menüye sadık kalarak bir haftada 3,5 kilo vererek vücudumdaki negatif oluşumlardan, yağlardan, toksinlerden kurtuldum. Benim için güzel bir deneyim oldu. Özellikle hocalarımızın yanı başımızda an ve an olmaları, bizi desteklemeleri ve kendim için bir şeyler yapmış olmam beni çok mutlu etti. Bütün ekibe ve gruptaki arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Ben Sema Yazıcı, emekli albayım. Bazı sağlık problemlerim vardı, otoimmün rahatsızlıklar. Bunların araştırmalarım sonucunda daha çok vücutta toksin birikmesi neticesinde ortaya çıktığını öğrendim. Doktor Serdar Bey'in etkisiyle de detoksa katılmaya karar verdim. Bu program sonucunda 3,3 kilo verdim. Detoks sonucunda uykuya daha rahat dalabiliyorum, daha kesiksiz uyuyabiliyorum. Gastritle ilgili sorunlarım çok düzeldi. Bundan çok memnunum. Ayrıca cildimde parlamalar oluştu ve en önemlisi de enerji eksikliği vardı bende. Enerjim çok yükseldi. Genelde eskiden kendimi halsiz, yorgun hissederdim ve bunu çok üzülürdüm. Şimdi bu düzeldi. 7 günlük detoks programı benim hayatımı değiştirdi. Programa yardımcı olan başta hocamız olmak üzere hemşire hanımlar ve diğer yönetici kadroya bizimle ayrı ayrı özel uğraştıkları için çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ismim Zehra, tıp doktoruyum. Aile hekimi olarak görev yapıyorum. Doktor Serdar Bey ile kardeşime konan beyin tümörü sebebiyle tanıştım. Doktor Bey'in verdiği ürünlerle, tavsiye ettiği ürünlerle kardeşim elhamdülillah her gün biraz daha iyiye gitti. Daha sonra bir detoks grubu olduğunu öğrendim ve bununla çok fazla fayda göreceğime inandım. 7 günlük detoks programına ben de dahil oldum. 7 günün sonunda 5,5 kilo verdim ve kardeşime konan hastalıktan dolayı psikolojik ben çok kötüydüm. Daha yeni doğum yapmıştım. Doğum sonrası depresif hale girmiştim. Detoks sonunda bu halden kurtuldum. Yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Serdar hocama ve onun ekibine çok teşekkür ediyorum. Herkese öneriyorum. Bana çok iyi geldi.
İsmim Bülent Ekici, öğretmenim. Doktor Serdar Hakan Çiftçi'nin detoks programı ile ilgili bu videoyu çekiyorum. Programa katıldığımda 106 kiloydum. 7 günün sonunda 101 kilogramlı programı bitirdim. 11 yıldır 280 ortalamanın altını görmeyen şeker ölçümlerim Tokluk şekerinde 139 en fazla çıktı. Açlık şekerinde 96'yı ölçtüm. Bu beni inanılmaz mutlu etti. Moral olarak çok iyi bir duruma getirdi. Ayrıca da sırt ağrılarım azaldı, uykum rahatladı. En önemli yaşadığım şeylerden bir tanesi de güven duygusu. Bir pazarlama tekniği olmadığını gördüm. Güvenim tazelendi açıkçası. Serdar Hocama ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.
İyi akşamlar, ben Serra. Biz annemle bu Detoks 1 grubuna girdik. 7 günlük bir programdı. Biz yaklaşık bir 33 kişiydik bu WhatsApp grubunda ve orada bize uzmanlar tarafından her gün teker teker ne yiyeceğimiz, neleri yapacağımız, nasıl bir spor programı uygulayacağımız, hatta ve hatta yaşayabileceğimiz ufak tefek başlarda o alışma sürecindeki olumsuz durumlardan hepsinden bahsedildi ve biz hepimiz aynı anda o 7 günü yaşadık. Ve bu 7 günlük detoks programının sonucunda ben toplam 3 kilo verdim. Ama sadece kilo vermekle kalmadım. Cildimde gözle görülür bir iyileşme oldu. Saçlarımda aynı şekilde ve en önemlisi daha dinç hissetmeye başladım ki enerjik olma hepimiz için de öyledir muhakkak. Benim en önemsediğim konuydu ve bu benim için çok iyi oldu. Ki ben bu programı çalışıyorken uyguladım. Çok da yoğun bir çalışma programı içerisindeydim. Buna rağmen çok, yani belki bir ilk 3 gün çok ufak bir halsizlik yaşayarak bu programı tamamladım. Annem ayaklarında ciddi derecede bir lenfödem, şişme söz konusuydu. Ama bu programın sonunda tamamen indi ve o da 4.1 kilo verdi. 4 kilo 100 gram verdi. Biz gerçekten ben de annem de buradan babama çok teşekkür ediyorum ve WhatsApp grubundaki sevgili detoks arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Evet, Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, benim ismim Zeynep Aytekin Akkuru. Detoks programına Serdar Hakan Çiftçi'nin vasıtasıyla katıldım. Toplamda 2 kilo 600 gram verdim. Aslında benim amacım kilo vermekten ziyade elimde geçmek bilmeyen bir egzama sorunu vardı. Egzama gibi otoimmün hastalıkların karaciğerde ve iç organlarda toksin birikmesinden kaynaklı olduğunu okudum ve bu yüzden detoksa katılmaya karar verdim. Detoksun 3. günü elimdeki sulu yaralar, kabarcıklar geri sönmeye başladı. Daha sonrasında da deri kendini yenilemeye başladı. Bu gerçekten egzaması olanlar bilirler, benim hayat kalitemi, uyku kalitemi çok kötü bir şekilde bozuyordu. Bu sorundan tamamıyla kurtuldum diyebilirim. Şu anda deri kendini hala iyileştirme halinde. Şu anda da elimin içi, elimi açıp kapatabiliyorum rahatlıkla.
Bu benim için çok büyük bir mutluluk oldu. Şimdi de zayıflama programına katıldım. Günlük yürüyüşlerimi yapıyorum. Bütün talimatlara uyuyorum. Umarım istediğim kiloya ulaşırım. Bizlere her zaman her türlü desteğini hiç eksik etmeyen Serdar Hakan Çiftçi'ye ve diyabet hemşiremiz Ayşe Durmuş'a çok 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 teşekkür ediyorum. Herkese başarılar arkadaşlar.
Merhabalar, ismim Muzaffer Altuner. 51 yaşındayım. Sedef hastalığı var bende. Bunun için araştırma yaparken Doktor Serdar Hakan Çiftçi ile tanıştım. Kendisi ve ekibinin oluşturmuş olduğu İyilik Hareketi grubunun detoks çalışmasına katıldım. Burada kendim üzerimizde, bedenimizde bulunan toksinler ve yağlardan arınmak için bir hafta bir çalışma yaptık. Keyifli bir çalışmaydı. Yürüyüşten oluştu. Onların bazı önerileri var. Bunları uyguladık. Çok güzeldi. Ve 4 kilo verdim. 73 kilo 700 gramdan 69 kilo 700 grama düştüm. Ve şu anda bu videoyu da programın bitiminden bir hafta sonra çekiyorum. Şu anda da bayramın 3. günündeyim akşam üzeri. Bunu neden söyledim? Bayram dolayısıyla biliyorsunuz hep yeme içme ziyaretlerden oluşur. Biz de biraz dikkat etsek de tabii kaçırıyoruz. Ve buna rağmen şu anda 70 kiloyum. Bunun da verdiğim kiloların toksinlerden ve yağlardan oluştuğunu ispatını görüyorsunuz. Bu çok güzel bir sonuç benim için.
Herkese merhaba. İsmim Ercan Tüzer. 1956 İstanbul doğumluyum. Kimya mühendisiyim. Yaklaşık 4 aydır Doktor Serdar Hakan Çiftçi hazırlamış olduğu detoks ve sağlıklı zayıflama programlarını uygulamaktayım. Bu programlar sayesinde 14 kilo verdim. İnsülin direncim ve diyabet rahatsızlığım sona erdi. Bir sene önce 7.6 olan 3 aylık şeker ortalamam 5.3'e düştü. Ayrıca yüksek tansiyon rahatsızlığım için kullanmış olduğum 3 farklı tansiyon ilacımı da tek ilaca düşürdüm. Herkese hayırlı günler.
Merhaba, ben Dilek Özenç. Doktor Serdar Hakan Çiftçi Bey'in hazırlamış olduğu detoks ve zayıflama programına katıldım. 2,5 ayda toplamda 13 kilo verdim. Bende fibromiyalji ve Hashimoto tiroidi rahatsızlıkları var. Bu rahatsızlıkların vermiş olduğu bazı şikayetler var. Sürekli yorgunluk hissi, eklemde, topukta ve sırt bölgesinde ağrı, uyku problemi, sabah tutukluluğu, vücudun belli noktalarında huzursuzluk veren batma hissi, yarım saatten fazla ayakta kalamama gibi şikayetlerim vardı. Bu program sonucunda bu şikayetlerimin hepsinden kurtuldum. Özellikle fibromiyalji hastalarına bu programa katılmalarını kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu iyilik hareketine aldığım olumlu neticeler sonucunda ben de dahil oldum. Doktor Serdar Hakan Çiftçi Bey'e ve tüm ekibine çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Uca. 20 yıldır sedef hastasıyım. Birçok doktora gittim, birçok ilacı kullandım ama maalesef bir sonuca varamadım. Artık ümidim kesilmişti, yani ilaç kullanmamaya başladım. Rahatsız etmeye başladı bütün ilaçlar. En sonunda bir kardeşimizin vesilesiyle Doktor Serdar Hakan Çiftçi hocamızla yollarımız kesişti. Hocamızı YouTube kanalından izlemeye başladım. En sonunda hocamızla görüşme yapıp beni detoks grubuna katılmamı istedi. Ve bir hafta detoks grubuna katılıp bir haftanın sonunda bu şekilde ciddi manada benim için sevindirici bir şekilde ellerimin ve ayaklarımın bu şekilde sönmesi muazzam bir şey benim için. Doktor Serdar Hakan Çiftçi hocamızdan Allah razı olsun ve onun ekibinden herkese teşekkürlerimi sunar. Herkese iyi günler diliyorum.